Sıkıntı yok abi yani. <clears throat> Uyarız birbirimizi oynarız işte, ne yapalım.
Sıkıntı yok.
İnşallah oynarız.
Eyvallah.
Abi bu harita farklı mı? <clears throat>
Farklı değil.
Bu akibet sen burada puan yok Mustafa.
Rütbesiz akibet burası.
Yani örümcek yok değil mi?
Good luck, mates.
Örümcek var mı?
Örümcek yok.
Var.
Yok abi yok.
Yok, Allah o örümceğin belasını versin abi.
Örümcek yok.
Yok, örümcek deme bana ya.
Niye, ne oldu ki? <laughs>
Abi yeter. Başı götü ayrı oynuyor ya. Çam ağacının tepesinde adam mı olur kardeşim?
Evet evet. Zaten bizim Türklerin aklı hemen oraya çalışıyor. Yok çam ağacı, yok bilmem ne. Ama öyle deme bak, biz geçen oynuyoruz. Evet güzel oynuyoruz. Bak bu evin 3. kat 3 katlı bina var ya baba. Faruk oyalıyor. Alttan bam bam yapıyor. Ben 3. kattan çıktım.
Nereye gidiyoruz abi?
Temizledim içeriği. Fark etmez kim, ben mi atlatıyorum?
Lambra, he, 3 numara. Lambra gidelim.
Faruk oyalıyordu. Ben o örümcek ağıyla 3. kattan aşağı doğru bir saldırmaya başladım. Kimse kalmadı.
O, ama şimdi biz taktiksel yapıyoruz. Adamlar pişliğine yapıyor.
Her an
Çıkıyor ağacın tepesine pusuyorlar.
Yani.
Asla kalamıyor. Cildin sürüyor, sonra da kaşınmaya başlıyor. Hayatı nasıl yaşayacağına sen karar verirsin.
İnan var mı?
Cildin değil. Ve Pantol Sensitive her
Abi bunda harita da değişik ha.
Evet.
Evet evet.
tekrarlayan yoğun kuruluğunu
Bak bunda panel var. Panel topla. G harfine bastığında panel çıkıyor önüne, koruma.
Beyler benim tarafa adamlar indi.
Bu cuma BİM'de şeş, yanmaz yapışmaz tencere ve sahan çeşitleri 39 lira 90 kuruş.
Adam indi. Neredesin sen? Senin tarafındasın. Ha.
Gold kaplama üçlü emaye kavanoz seti 149 lira. Gold kaplama emaye tencere seti 270 lira. Mutfak ürünleri bir çeşit bu cuma
Birinden çok gürültü geliyor ama.
Roke teknolojisine sahip.
Biz artık top atıyoruz. Tamam, vereyim sana. Ben takatla mı istiyorsun?
Senden mi geliyor Faruk o ses ya? Of.
Ben de dur bakayım.
Yok ondan değil lan. Az önceki bir şey vardı ya, reklam.
Bir haber sesi geliyorsa bendendir de.
Yok, reklam sesi geliyordu. Bepantol mepantol diyordu.
Bilmiyorum.
Dikey tutmak isteyen var mı?
Ha, yok ben şimdi muhtemelen 9 milimle 7.62 oynayacağım. Şey AKM.
9 milim vereyim mi?
Olur. Aha.
Hadi gidelim.
Dur abi. Al abi.
Senin ananı bacını sikeyim lan.
Yaş. Hadi gidelim alanda biraz saldıralım. Mustafa paneller var tamam mı burada?
Hı. Biliyorum.
Panel topla. Önüne şey kuruyorsun, bariyer atıyorsun. Aha, Sıla da gelmiş. Hatırlatma gönderdi bana.
Yayındaydı demin. Daha bir yardırıyor ha.
Vallahi ya. Mustafa bu arada Faruk da güzel oynar ha.
Valla ben iyi oynamam abi.
Yo sen gayet iyi oynuyorsun abi, nasıl yani?
Beni biliyorsun.
Sen gayet iyi oynuyorsun.
Benim iyi oynadığım sayılmaz. Ben mobile yeni yeni alışıyorum.
Yani ben emülatör oynamama rağmen eşdeğer oynuyoruz ya.
Alışacağım abi.
Abi hadi gidelim.
Hadi gidelim abi. Arabayı alıp geliyorum ben ya.
Tamam.
Drop'ta MG3 var mıdır acaba?
Bilmem.
Olabilir.
Bakarız.
Yeni indi o durum.
Geliyoruz mu drop'a? Alayım mı size?
Yeni indi. Yakınım. Yakınım ben drop'a.
Adam var, adam var.
Abi adam değil ya. M4 var mı abi onlarda?
Yok. Sana M4 bulacağım Mustafa şimdi ya. Drop bayağı uzaktaymış ya. Araba geliyor drop'a.
Bilmiyorum. Bayağı canım azaldı.
Tamam. Bariyer at. Yetişebilirsem geleceğim sana.
İki.
Çok uzaksın.
Geliyorum Faruk.
Bir kişiydi ya. Bota bak, aman drop'a bakın.
Aman bakalım.
Bunun M4'ü var. Mustafa abi gel al istersen.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Arabayı al da gel Mustafa, çok uzak. 2 numaraya gideceksin.
Ben geldim abi, arkandayım.
Ha.
Marked an enemy's death crate.
Şurada. AVM kullanmak isteyen AVM alsın drop'ta.
Kullanmayacak varsa ben alırım işte onu.
Ben kullanamam abi.
Sen aynen.
Dürbün.
Vay be, dipçi yok. Tek adam mı aldın abi sen?
Ben evet tek aldım ya.
Abi içeride sandık var. Sandığı açmamışsınız.
Hangi sandık?
Sandık.
Ha, orayı açmadım.
Aa, hap var, iğne var, bir şey var. Vereyim mi iğne?
Ben şimdi şeye gidiyorum ya, dur. Para topladım birazcık kendime. Bakayım dürbün alabilecek miyim?
Abi 7 tane de bende var.
Şu AVM'ye bir gideyim de.
Bir tane de bende var. Ben gideyim M4 alayım.
Bu içeride M4 var.
Oradakini alayım.
Adam geldi galiba.
Yok, öylesine
Adam değil abi o ya.
sıktım, öylesine sıktım.
Bakayım dürbün alabiliyor mu? Hadi be. AVM'de dürbün yok. Şey, AVM diyorum. Alışveriş merkezinde dürbün yok. Vay it oğlu itler.
Ben bakayım. Ben de.
Abi drop atmış.
Bari kes.
Aha, önümde drop atmış abi.
Marked a location.
Geldim.
Aldın mı abi dürbünü?
Yok. Dürbün yok ki. Dürbün seçeneği yok.
Hı.
Drop'a kimse gelmedi abi.
Gidiyorum abi.
Ben tepeden kesiyorum.
Yeleği de yenilemiş olayım bari.
6x aldım abi sen.
Aldın mı? Nasıl aldın? Bana niye dürbün çıkmıyordu?
Şeyi kaydırdın mı listeyi aşağıya?
Evet.
Allah.
16 kişi var abi.
Arkadan mı atıyorsun sen?
Adam yok.
Drop'a bakacak mısınız?
Marked an airdrop.
Bakamıyorum şu anda.
Tamam devam ki.
Tamam. Dürbün yok. Gidiyorum.
Al.
Baktın mı? 4 numara.
Aldım.
Resul.
Evet, 8x aldım senden. Kaç numara? 3 numara mı?
Aha, 3 numara. Geldim. 8 var mıydı?
Aynen var.
Canan var ya. Of. Şükür. Koyduk.
Fazladan 6 var bende.
Tamam.
Lazım mı yere atacağım şimdi.
Getir onu şeye takayım. Vektöre. Vazgeçtim. 7.62 istiyorum.
AVM,
Fark var.
AVM kim bırak?
AVM'yi kim bıraktı? Ha siktir. Ulan bunu da değiştirecektim ha.
Abicim buranın
Marked a location.
Abi alanı çok sakat bir yere verdi ha. Farkında mısınız?
Sıkıntı yok abi. Birazcık 7.62 alabilir miyim abi? Var olandan. Ya da şuradan toplarım ya.
30 tane var.
Aha, biri bir şey sıkıyor.
Bak burada. Karşımızdaki binada.
Öldü abi, hadi gidelim.
Gebersin. Kaç kişi kaldı? 4 kişi kaldı baba. Evet. Mermileri de aldık mı tamamdır. 120 tane. Bereket versin.
Ya öyle arkadan. Birini çaldı. Puşt.
Nerede?
Karşıda bir yerde. Evlere doğru gidiyor. Bina pencerede.
Marked a location. Marked a location.
Baydı beni, canı bayağı.
Marked a location.
Kalkanı güzel.
Güzel.
Nice.